Online satış mağazası Beard Market ve Chico TV Avustralya Türk Kanalları platformu sponsorluğunda Avustralya'dan günün kısa bir özeti olarak hazırladığımız haber bültenimiz başlıyor. Bugün 30 Ağustos Pazartesi. Covid New South Wales'de yayılmaya devam ediyor. Batı New South Wales'de henüz pozitif vaka kaydedilmeyen bölgelerin kanalizasyon testlerinde virüs tespit edildi. Bu nedenle orada yaşayanların koronavirüs semptom belirtileri fark etmeleri durumunda hemen test yaptırmaları tavsiye ediliyor. New South Wales Dubbo Milletvekili Dugald Saunders, Dubbo'da kaydedilen 18 vakanın cumartesi günkü vaka sayısından daha düşük olduğunu fakat araştırma altında olan çok sayıda vaka olduğunu belirtti. Saunders, pazar günü yaptığı açıklamada bu durumların düzelmeye başladığının bir göstergesi değil, bölgemizin belirli kısımları ile ilgili hala endişelerimiz var ifadelerini kullandı. Victoria'daki 92 yerel vakanın 3'te 2'si Melbourne'ün kuzey ve batı banliyöleriyle bağlantılı. Eyalette pazar günü kaydedilen 92 yerel enfeksiyonun kaynaklarının 3'te 2'sinin Melbourne'ün kuzey ve batı banliyölerine kadar izlenebilmesi nedeniyle bu bölgeler sağlık yetkililerini endişelendiren noktalar arasında yerlerini aldılar. Covid 19 komutanı Jeroen Weimar bu yerlerin kırsal Victoria'daki Shepparton salgını dışındaki en büyük vaka yoğunluğuna sahip bölgeler olduğunu belirtti. 12 vaka Broadmeadows genelindeki kümelerle bağlantılıyken 9 vaka Glenroy West İlkokulu, El Takva ve İlim Koleji'ndeki okul salgınları ile ilişkili ev halkının arasında yayıldı. Son birkaç haftadan beri aşılama noktalarımız hazır diyen Weimar, batı ve kuzey banliyöleri Melbourne'ün büyük bir bölümü. Şehrimizin o bölgesinde yaşayan 1,5 ila 2 milyon insanımız var. Vaka sayıları hala fazla değil ama coğrafi olarak kümelenme mevcut. Bunu nasıl durduracağımızı yerel halk ile birlikte düşünmeye başlamalıyız açıklamasını yaptı. Pfizer vurulmaya uygun olanlar Moderna aşısı olabilecek. Moderna'nın Covid 19 aşısı önümüzdeki ay Avustralya'da piyasaya sürüldüğünde yalnızca Pfizer aşısı için uygun olan kişiler bu aşıyı vurulabilecekler. Aşının Eylül ayının sonundan itibaren öncelikle eczanelerde kullanıma sunulması bekleniyor. Eyaletler ve bölgeler genelindeki kişi başına göre dağıtım yapılacak. Bir mRNA aşısı olduğu için Pfizer aşısında olduğu gibi aşıların ilk olarak 18 ila 60 yaş arasındaki kişilere uygulanacağı anlaşılıyor. 60 yaşın üzerindekiler sadece AstraZeneca aşısı vurulabilecekler. Moderna aşısı için uygunluğun Pfizer'da olduğu gibi 18 yaşın altındakileri de kapsayacak şekilde genişletilebilmesi TGA'nin Moderna aşısı onayı ile mümkün olabilecek.
Aşının 12-18 yaş arası uygulanıp uygulanmayacağına 2 hafta içinde karar verilmesi bekleniyor. Başbakan Mark McGowan, Batı Avustralya'daki aşı oranının %50'lere ulaştığını açıkladı. Batı Avustralya Başbakanı Mark McGowan dün sabah yaptığı açıklamada Batı Avustralyalıların yarısının en az bir doz Covid 19 aşısı vurulduğunu doğruladı. McGowan, %50'lik aşılama oranını iyi bir gelişme olarak nitelendirdi. Ancak eyalet genelindeki aşı oranlarında keskin farkların olduğunu da kabul etti. İyi haber şu ki ilk doz aşılamada %50 oranına ulaşmayı başardık. Aşı oranımız her geçen gün hızla artıyor diyen McGowan, şimdi yapmamız gereken şey aşı seviyesi düşük olan bölgeleri mümkün olan en kısa sürede aşılatmanın yollarını bulmak. Bu yüzden aşı komutanını atadık. Bu yerler kırsal bölgelerin bir kısmı demek oluyor. Buralardaki bazı aşı oranları çok düşük ifadelerini kullandı. Avustralyalı kilise liderlerinden Afgan sığınmacı alımının artırılması çağrısı. Avustralya'nın Afganistan'daki tahliye uçuşlarının sona erdiği bir haftalık kaosun ardından Hristiyan liderler federal hükümeti Afgan sığınmacı alımını 3000'den 20.000'e yükseltmeye çağırıyor. Afganistan için Hristiyan Dayanışması kampanyası, Tony Abbott hükümetinin 2015 yılında 12.000 Suriyeli mülteci alınacağını kararlaştırdığı gibi mevcut insani ikamet programının dışında bir defaya mahsus özel bir mülteci alımı için çağrıda bulunuyor. 18 Ağustos'ta Taliban'ın Kabil'i ele geçirmesinin ardından Başbakan Scott Morrison bu mali yıl dahilinde 3000 Afganistan vatandaşına vize verileceğini söylemişti. Fakat bu rakam mevcuttaki 13.750 kişilik göç kapasitesinin bir parçası olup Afgan mültecilere özel olarak tahsis edilmiş değil. Güncel döviz kuru ise şöyle: bir Avustralya doları 73 Amerikan sentinden, 6 lira 11 kuruştan ve 62 euro sentten işlem gördü. Başkentlerde günün en yüksek hava sıcaklıklarına gelince Canberra 15, Sydney 20, Melbourne 18, Adelaide 20, Brisbane 27, Perth 19, Darwin 34, Hobart 17 derece olması bekleniyor. Yarın yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.